Amsterdam'dan hepinize kocaman selamlar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyiyim. <coughs> Ya biraz iyiyim, biraz değilim. Bugün anne tarafımdan bir e, annemin kuzeni vefat etmiş. Onun haberini aldık ama e, yapacak bir şey yok. İlahi takdir. Ona birazcık üzüldük e, sabahtan. Ondan sonra ben dedim ki Gül'le yaptığımız alışverişten sonra Ikea'dan birkaç parça daha bir şeyler almam gerektiğini fark ettim. Ikea alışverişimi yaptım. Dönüşte de bir Lidl'a uğradım. Kocaman bir torba doldurdum. Şimdi hep beraber neler aldığıma bakacağız. İzlemeye devam. Şöyle <laughs> aldığım koca bir torbayı size göstereyim. Hemen tek tek içerisine bakalım neler varmış. Ama videomuza başlamadan önce kendime bir şarap doldurmak istiyorum. Yarım çeyrek kalmış bir şarabım var. Şöyle bir yudum şarap, bir parça ürün, bir yudum şarap, bir parça ürün diyerekten. Sağlığınıza, en güzel günler sağlığınıza arkadaşlar. Ah. Abi yudum daha. Ah. Oh, efso. Şimdi torba çok ağır. Biraz önce gösterdim size. O yüzden ilk önce Lidl'dan market alışverişi neler yaptım onu göstereyim istiyorum size. Biraz geriye çekiliyorum. Kamerayı da biraz şöyle döndüreyim. Ee, bangonun üzerine dizelim. Neler almışım, neler bitmiş, neler gelmiş. Gelinin yengesinden beşli dörtlü havlu kağıt. Bu benim Lidl'ın çok sevdiğim bir havlu kağıdı. Normal bildiğiniz standart beyaz kağıt. Ama bunu sevmemin sebebi üç katlı olması. İçerisinde dört tane var. Normalde bir buçuk euroydu bunlar. Ee, hatırladığım kadarıyla geçtiğimiz sene. Ama şu an iki doksan dokuz olmuş. Fiyatı ikiye katlamış. Fiyat biraz yükselmiş. Üzdü. Üzdü bizi biraz. Ondan sonra şöyle bir adet buzlu ekmeğimiz var. Buzlu ekmek ne demek? Buzlu ekmek değil tabii ki. İçinde baharatlı ve e, sarımsaklı tereyağı olan bir baget ekmeği. Şöyle gördüğünüz gibi içerisinde hepsi. Bu dipfrizde duruyor. Bunu normalde çıkartıp fırına ya da airfryer'e atıyorsunuz. Sabahleyin kahvaltıda ya da misafiriniz geldi bir şeyin yanında beş çayına vesaire yiyebiliyorsunuz. Bir adet bundan aldım. İki tane var içerisinde, böyle bir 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 kullanıyorum. Ondan sonra şöyle bir adet küçük ekmek aldım. Sabahleyin tost yaparım bunu diyerekten. Ondan sonra bir adet kemiksiz tavuk budu aldım. Onun yanına dilimlenmiş mantar aldım. Ondan sonra bir de bunlarla beraber, yani bu üçünü kombine olarak e, makarna yapacağım. Şöyle bir adet tagliatelle e, pasta makarna aldım.
Şöyle bu kremalı, mantarlı, tavuklu bir günlük öğünümüz olacak. Ondan sonra bugün Yunan zamanıydı galiba. Lidl'da belli ay, belli dönemlerde, yani ayın birkaç haftasında belli ülkelerin günleri oluyor. Mesela Yunan günleri, işte Türk günleri, e, İspanyol günleri. Lidl bunu çok yapıyor ve çok seviyorum o köşesini. Oradan Milbona'nın tzatziki. Tzatziki ne demek arkadaşlar? Cacık. Kuru cacık. Şöyle göstereyim size de. Bir adet tzatziki aldık. O yemeklerin yanında vesaire yeriz diyerekten onu da koyuyorum. Bir adet var pecan nut. Ceviz ama böyle şey, öbür cevizden aldık. Bir tane tuzlu kaju aldık. Hemen şöyle atıştır. Çok sevdiklerimden bir adet fındıklı çikolata aldık. Ondan sonra gene dediğim gibi İspanyol gününden İngiltere çiftlik evinden natürel dokuz aylık dokuz ay bekletilmiş cheddar peyniri, beyaz cheddar peyniri. Bu da normal e, renkli cheddar peynir. Bu sabah tost yaparken çok lezzetli oluyor. Yani şu beyaz peyniri e, ezine peynirine çok benzettiğim için Türkiye'deki o tostlarda o lezzeti sadece bu beyaz peynirden alıyorum. O yüzden bu iki adet bu peynirden almış olduk. Ondan sonra aa, geçen gün bir börek yaptım. Unum bitti. O yüzden böyle bir tane kek yapmalık, bir tane de böyle e, baker e, böyle hamur işi mamur işi yapmak için bir un aldık. Bu da kek falan yapmalık bir un. İki tane un aldım. Bir tanesi bir euro, bir tanesi seksen dokuz cent unların. Şimdi ben şeye başladım. Aralıklı oruç yapıyorum yaklaşık bir buçuk aydır. Akşam yediden sonra hiçbir şey yemiyorum. Akşam yediden sonra bir şey yemediğim için de böyle normalde çikolata yerdim, yemek yapardım, gecenin ikisinde makarna yapardım falan. Şimdi saat yedi buçukla sabah sekize kadar hiçbir şey yemiyorum ve bunun karşılığında yedi kilo falan verdim. Bu benim için inanılmaz güzel bir olay. Hem de yeme alışkanlığımı düzenlemeye başladım bu süre içerisinde. Ee, ne yapıyorum? Canım çikolata istiyor mesela. Ama yiyemiyorum. Ağzıma bir parça e, ceviz bile atmıyorum o kadar yani. Şey yaptım. Soya, çikolatalı soya sütü aldım. Nesquik'in soya versiyonu. Ee, biyolojik. Bu güzel bir marka, seviyorum. Yani güzel marka dediğim şey lezzetli yapıyor yani. Ev, şara- ev şaraplarını seviyorum. Bunlar house wine olarak geçiyor. Ev şarabı olarak geçiyor. Bu tatlı bir şarap. Lidl'ınkini daha önce denedim mi hatırlamıyorum ama e, tatlı beyaz şarap her zaman içiliyor. O yüzden dolapta bulsun. Makarnanın yanına falan da çok güzel gidiyor beyaz tatlı şarap salatalarla.
Balıklarla bazen. O yüzden böyle bir tane beyaz şarabımızı aldım. Ondan sonra gene Lidl'ın şöyle bol tahıllı e, krebinden aldık. Bu nasıl oluyor hemen göstereyim. İçinde şuraya kadar görüyor musunuz? Şuraya kadar bir şey var. E, bir karışım var. Bunun içerisine şurada gördüğünüz çizgiye kadar süt dolduruyorsunuz. Şu kadarlık bir süt oluyor. Bu kadarı karışım. Ondan sonra karıştırıyorsunuz. Biraz bekletiyorsunuz beş altı dakika. Ondan sonra böyle güzel krepler yapıyorsunuz. Ee, bunu ananaslı şeyli seviyorum ben. Ee, ya ananasını aldım. İki tane şey aldık. Ee, ragout aldık. Ragout, ragout ne demek? Lerin püre yapılmış, meyvelerle lezzetlendirilmiş, soslanmış versiyonları. Bunu nasıl kullanıyoruz, nasıl yiyoruz? İsterseniz tatsız tuzsuz bir, isterseniz tatsız tuzsuz bir pilav yaparsınız, yanına koyarsınız. İsterseniz de şöyle içi boş halde, görüyor musunuz? İçi boş halde böyle hazırlanmış e, küçük tartlar var ama tatsız kruvasan e, hamurundan yapılıyor bunlar. Onların içerisine birer çorba kaşığı koyuyorsunuz böyle, üstüne de böyle sebzelerle renklendiriyorsunuz. Yılbaşı için herhangi bir plan yapmadım. Ee, arkadaş çağırır mıyım, bir şeyler yapar mıyız, kalabalık olur muyuz hiçbir fikrim yok. Ama yaparsam diye bir tane şöyle ördekli, mangolu ve portakallı soslu, portakal soslu ördekli bir sos aldım. Bir tane de e, cranberry elma ve kalkun hindi. Şöyle cranberry görüyor musunuz? Bir versiyonunu aldım. Bundan da kısmetse bakalım kimin kısmetine denk gelecek. Ondan sonra gene Lidl'dan devam ediyorum. Şöyle iri parçalı kahverengi şeker aldım. Herhangi bir kurabiye falan yaparsam bunu böyle üstüne batırayım. Güzel kıtır kıtır olsun diye aldım. Ama en kötü ihtimal birer kaşık içeceklerin içerisine de koyabilir içmek isteyenler, şeker kullananlar. Ben kullanmıyorum içeceklerde. Şöyle bir adet e, vişne konservesi aldım. Bundan da bir tane şöyle cheesecake yapmayı planlıyorum. Gördüğünüz üzere. E, Milbona'nın gene e, beyaz peyniri, krem peyniri giriyor içerisine. Cheesecake yaparken, içerisine cheesecake yaparken şöyle bir e, margarin aldım. elli gram olacakmış ama margarini böyle bir şeylerin içerisine koyarken kullanıyorum. Ee, çok kullanmıyorum daha doğrusu aslında. Böyle hamur işidir vesaire bir şey yaparsam kullanıyorum sadece. Bir tane daha aldım, dursun dolapta. Bu bozulacak bir şey değil sonuçta. Şöyle gene Deluxe tuzlu tereyağı aldım. Bu gerçekten lezzetli bir tereyağı. Böyle ekmeklerin üzerine falan sürmelik bir tereyağı. O yüzden bir Truffle mantarlı. Şu bir mantar. Trüf mantarı ya. Trüf mantarlı mayonez aldım. Yeni indirime girmiş, bu da bir seksen falandı. Gene her şeyin yanında güzel gider. Bir tane bundan aldık. Şöyle şu torbaları ben çok kullanıyorum. Hem kedinin tuvaletini temizlerken çok kullanıyorum. Böyle tutmalı saplı bir torba. Hem de iş yerine yemek götürürken içerisine koyuyorum kapları, ne kadar da kilitli kapaklı olsa da e, böyle bir muhafaza etmek istiyorum. Çünkü çantamın içine dökülsün istemiyorum yemekler. İki tane de bundan aldım. Lidl'a gitmişken yirmi beş litreymiş bu arada. Eğer dedim yılbaşı için cupcake mupcake bir şeyler yaparsam, sizlere çekersem şöyle üzerlerini süsleyebileceğim yılbaşı temalı süsler aldım. Bu bir tane. Bu. İkincisi. Görüyor musunuz? Çok güzel altın parlamalı. Yansımalı. Ve çok enteresan bir şey buldum. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Altın pudrası. Cupcake'lerin üzerine böyle üstünde pompası var. Puf puf puf. Böyle kek, kek pastaların, keklerin üzerlerine altın deseni <laughs> vermek için yeni bir Dilan Polat doğuyor. Sonra e, bir bahar, şu baharatlardan alıyorum. Artık benim baharatların hepsi, baharatlıkları çöpe atacağım. Şöyle üzerinde ismi yazan baharatlıklar alacağım, aldım. Öyle bir düzen yapmaya başladım. Kekik almayı unutmuşum geçen sefer. Kekik aldım. Şöyle muskat aldım. Muskatı beşamel yaparken kullanıyorum. Çok lezzetli oluyor. Bir tane de böyle soğan pudrası aldım. Bunu da böyle omletlerin üzerine falan koyarken güzel oluyor. Şöyle soğan pudrası. Aynı sarımsak tozu gibi. Soğan tozu. Ondan sonra ne buldum arkadaşlar? Sanitas diye bir marka. Alman yapımı bir marka. Şöyle yüz temizleme fırçası. Bu siyah noktaları falan banyoda maske vesaire yaparsan yüzü bunlarla temizleyebilirsin. İstiyordum böyle bir şey. on beş euro vermek istememiştim. yüzde otuz indirime girmiş. on euro kırk kuruşa falan gelmiş. Bir tane bundan aldım. Tabii ki her zamanki gibi benim çikolatalı bisküvitimden aldım. Buna bayılıyorum. Çayın yanında güzel gidiyor. Sonra bir adet ananas aldım. Sonra bir adet şöyle tuzlu tart aldım. Bu ee, pray, e, pray, pray, pray neydi, pray neydi, pray neydi, pray, pray. Pray'in ne olduğunu unuttum. Yeşil soğan değil. Pırasa, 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 pırasa. Pırasalı şöyle bir kiş. Güzel. İçinde peynir varmış. Peynir varmış. <laughs> Pırasa varmış. Peynir varmış. Bir de peynir. Heh, bir de peynir. Bir de şimdi bunu yaparım herhalde, biraz sonra gömerim. Bu güzel. Şimdi Ikea'dan geri kalan ne aldıklarıma bakıyorum. İhtiyaçlarım vardı. Bunları unutmuşum almayı. Hemen onları da aldım. Benim bir tane ayakkabım var. Ee, o böyle çok ecilik bücülebilecek bir ayakkabı. O yüzden ona böyle bir şey aldım. Ayakkabının içine koyuyorsunuz ya, böyle dik durmasını sağlıyor. Böyle bir aparat aldım. Ee, Havuç ve kabak ve salatalık ve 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 bu tarz şeyleri e, salatalık ve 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 bu tarz şeyleri kalem açacağı gibi böyle çevire çevire şekilli çıkartıyorsunuz. Uzun bir şekilde, hiç şekilde kopmadan incecik. Mesela e, kabak şeyi yapabilirim. E, kabak makarnası yap- spagettisi yapabilirim. Havuç spagettisi yapabilirim. Onları haşlayacağım. Bunun içinden böyle döndüre döndüre kalem tıraş gibi aynı. Gördünüz mü? Döndüre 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 çıkartacağım. E, ver elini sıcak su kaynamış suyun içerisinde. Böyle bir aparat aldım. Ikea'dan gene hemen. Ikea'dan şöyle benim favori her zaman kullandığım masa peçeteleri, yemek sofrasına kullandıklarım. Yüzlü bundan aldım. üç euro olmuş fiyatı da bunda. Benim bir tane var ama üstü plastik kaplı şöyle karıştırıcı aldım. Bu sadece demirini aldım. Plastik kaplının plastikleri böyle çıkmaya başlamış. Böyle bir şeyi karıştırırken o taneler arasında kalıyor falan, salak salak bir şey. O yüzden böyle demir karıştırıcı aldım kendime. Şunu yemek yapar, yemek yaptıktan sonra iş yerine götürürken cam versiyonu var bende. Üçlü gene böyle. Bu plastik versiyonu. Cam çünkü çok ağır oluyor. Çok daha sağlıklı biliyorum ama çantamda iş yerine bisikletle gelip gittiğim için Ikea'nın bunlar çok kaliteli oluyor. Mikrodalgaya da giriyor. Ee, evet. Şimdi Ikea'dan böyle bir şey aldım. Bu arada bu kapak gene buna da oluyor. Şöyle göstereyim size de hemen. Böyle kilitleyip bunda da kullanabiliyorsunuz. Bunu ne için aldım? Hemen onu söyleyeceğim size. Bunu Airfryer'in içerisinde kullanmak için aldım arkadaşlar. Ikea'nın mumları çok güzel mumlar. Gerçekten uzun süreli, çok da hoş kokan mumlar. Ee, size birkaç tavsiyede bulunacağım. Ikea'da mumlar neler aldım, neler yaptım diye. Kendi zevkime göre tabii bunlar. Siz kendi kokunuza göre, hoşunuza giden kokuya göre seçip alırsınız. Bu Yaseminli bir mum. Şöyle kırk saat gidiyor. Canmont diye gidiyor herhalde. İsveççesi bu. Görüyor musunuz? Şöyle odakladı. Bir adet bundan aldım. Ondan sonra bir adet inanılmaz Yaseminli bu. Yaseminli bu. Ama o da Yaseminli gibi. Şu. İnanılmaz güzel kokuyor. Bir adet bundan aldım. Bu inanılmaz güzel bir koku bu da. Temiz çimen kokuyor ama tertemiz böyle pamuk. İnanılmaz güzel bir koku. Şöyle odaklayayım. Gittiğiniz zaman Ikea'dan bakın. Evet şu. Şu gördüğünüz tanesi bir yirmi beş euro ve kırk saat gidiyor. Yani ben bunu bir hafta kullanıyorum aşağı yukarı. beş tane aldım ya da altı. <laughs> Emin değilim, bir bakacağız. Bu da böyle kızılcık reçelli falan böyle bir şey. Bu da inanılmaz lakır, böyle lezzetli lezzetli kokuyor.
Bunun gerçekten ne olduğunu bilmiyorum ama inanılmaz hoş bir kokusu var bunun da. Şöyle koyu yeşil. Son bir adet daha var. Şöyle çantamı aşağıya koyayım. Bu da vanilyalı böyle sütlü bötlü bir şey bir şey böyle acıkıyor insan kokusunu duyunca, görüyor musunuz? Netledi mi? Şu. Jellik. Camlik. Öyle bir şey. Şu gördüğünüz hoppa altı tane şöyle mum aldım. Tanesi bir yirmi beş. İki tanesi iki buçuk. Dört tanesi beş. yedi yirmi, yedi buçuğa falan geliyor herhalde. Şöyle yedi buçuğa dört tane, altı tane mum aldım. Nereden baksam bir buçuk aylık mum. İnanılmaz güzel bir iş yapmışım. Ayakkabı çekici almaya gittim ama ayakkabı çekiciyi dışında her şeyi de aldım. Bunu da dipnot geçeyim. Artık onu bir dahaki gidişimde ya da başka bir yerde Action'da falan denk gelirse alırım. Hoşça kal.